Beşinci sıramızı tamamlamış olduk. Altıncı sırada dört tane sık iğne bir arttırma yapacağız. Bunu yine sekiz kez tekrarlıyoruz. kırk sekiz tane sık iğnemiz olacak sıra sonunda. Şimdi karşıya geçelim hemen. Burada ilmek kaydırma yapmıyoruz arkadaşlar. Sık iğne olarak devam edeceğiz. Bu birincisi. Buraya bir ilmek belirleyicisi artık yerleştiriyorum sıra sonuma. Bu bir, bu iki, bu üç ve dört ördük. Bir sonrakine çift batıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir sonrakine iki kez sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde devam edelim. Yedinci sıradayız arkadaşlar. Bu sıramızda beş tane sık iğne bir arttırma yapacağız. Sıra sonunda bizim elli altı tane sık iğnemiz olacak. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş arttırmamızı yapalım. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş arttırmamızı yapalım arkadaşlar. Devam ediyoruz.
sekizinci sıradayız arkadaşlar. altı tane sık iğne, bir arttırma yapacağız. Sıra sonunda bizim altmış dört tane sık iğnemiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bir sonrakine çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bu sıramızda tamamladık arkadaşlar. dokuzuncu sıradayız. yedi tane sık iğne, bir arttırma yapacağız. Sıra sonuna kadar toplam yetmiş iki tane sık iğnemiz olacak. Bunu alalım. Bir yaptık. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir sonrakine çift batıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son sıradayız. Bu sıramızda beş tane sık iğne yapacağız. dört tane yalancı sık iğne yapacağız arkadaşlar. Sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Bunun nedeni de biraz daha böyle yuvarlaklık oluşsun istedim arkadaşlar kenarlarının. Direkt arttırma yerimiz keskin belli olmaması için bakın böyle köşeli duruyor. Biraz daha yuvarlanarak devam etsin bu kısımlar diye son sıramızı bu şekilde yapacağız. Hemen yapalım. bir, iki, yine şu alana takalım da. üç, dört ve beş. Yalancı sık iğneyi yaparken arkadaşlar tığımızın ağız kısmına bu şekilde ip doladık ve sıradaki sık iğnemize batıyoruz. Şu an tığımda üç tane ilmek oldu. Üçünü birden birleştiriyoruz. Biraz daha böyle Boyut olarak biraz daha sık iğneden büyük düşüyor arkadaşlar. Ee, tekrar yapalım. Aynı yere yapmıyoruz arkadaşlar. dört tane bu şekilde yalancı sık iğne yapacağız. Ağız kısmına ip doladık. Sıradaki sık iğneme batıyorum ve bu üçünü birden birleştiriyorum. Tekrar bu üçüncüsü oldu ve sonuncusu. Yine beş tane sık iğne yapıyorum bu ara kısma. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine yapalım. bir, iki, üç ve dört. Şimdi sık iğne kısmı bir, iki, üç, dört ve beş. Bu sıramızda sayı değişmiyor arkadaşlar. Sadece bu şekilde örüyoruz. Şimdi tekrar yapalım. Ve sıra sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki sık iğneme ilmek kaydırma yaparak tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, bu ipimizi de örgümüzün içerisinde ilerletip keseceğiz fazlasını. Kadifeden hiç gözükmüyor arkadaşlar ilmek. Şöyle geriye doğru gideceğim.
Bu kadar yeterli. Evet, yumurtamız bu haliyle bitti arkadaşlar. Benimle ören arkadaşlarım, şimdiden elinize sağlık. Şimdi ağız kısmını yapacağız. Bir de kirpik denemesi yapayım arkadaşlar. Eğer güzel olursa o haliyle yayınlayacağım. Öncelikle ağız kısmını işlemesini göstereceğim. Şöyle geriden bir yerden batıyorum arkadaşlar. Burada ipe düğüm atmanın çok bir anlamı olmuyor. Kadife ip gözenekleri çok geniş olduğu için ağız işlemesi yaparken biraz ipin bir kısmını bu şekilde uzun bırakıyorum, eşitlemiyorum arkadaşlar. Dışarıda bırakacağım. Sonrasında düğüm atıp örgü içerisinde yok edeceğiz. Bu ara kısımda dört tane ilmek boşluğu bırakmıştık. Arkadaşlar bu tam ilmek boşluklarına denk getirmeyeceğim, bu kenardaki ilmek boşluklarına. Şu ortadaki ikiye de denk getiremem. Çok küçük bir alan. Şu sık iğnenin tam ortasına denk getirerek batacağım. Yani ilk ilmek boşluğuna yakın kısma batacağız. Şöyle yapalım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buraya batacağız. Bir alt sıraya geçiyorum ve tam orta noktaya geçiş yaptım. Bu haliyle de bırakabilirsiniz. Yani gözünüze nasıl hoş gelirse arkadaşlar. İçerisinden ipi geç, e, iğneyi geçiriyorum. Aynı yere tekrar batıp arkadaşlar ipimin olduğu yere tekrar dönüyorum. Şöyle yapalım. Biraz düzeltmelerimizi de yapalım arkadaşlar. Bu şekilde. Ağız kısmının işlemesi bu kadar. İpimize birkaç kez düğüm atacağız. Ve bunu kesiyorum. Çok dipten kesmeyin. Çünkü örgümüzün içine alacağız bu kısmı. Biraz geriden tığımla bu şekilde içeride de kıvırdık. Ola ki buradan çıktıysa buradan kesebilirsiniz fazlasını arkadaşlar. Bu şekilde Tatlı bir yumurtamız oldu. Sahanda yumurta arkadaşlar. Şimdi kirpik işlemesini deneyeceğim. Yine uzaktan gözümüzün yan tarafına batıyorum arkadaşlar. Yani oyuncağı şekillendirmek size kalmış. Birebir zaten bir şeyin, bir oyuncağın, bir nesnenin, bir hayvanın aynısını birebir yapılan örgüler de var. Bir de böyle kendinize göre şekillendirdiğiniz oyuncaklar var. Yani İlla ki bu yumurtaya benzemedi. Yumurtanın kirpiği mi olur, yumurtanın ağzı mı olur, gözü mü olur? Yani bunlara takılmayan arkadaşlar. Yaratıcılığınızı kullanın. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yeter ki sevimli olsun, hoşunuza gitsin. Şimdi arkadaşlar bu gözün taktığımız yan alana geldim. Ve bir tane sık iğne boşluğu bırakıp diğerine battım. Şimdi bir de üst kısma batacağım. Şimdi uzağa mı batalım, yakına mı batalım? Bakalım. Şimdi iki sıra uzağa batarsak nasıl gözüküyor? Böyle şeyleri deneme yanılma yöntemiyle bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım. Bir de söküp bir tane sık iğne boşluğu, hiç boşluk bırakmadan ilk sık iğne boşluğuna batalım. Tam şuraya bir üste çıkıyorum. Bir de buna bakalım. Şimdi bakalım hangisi hoşumuza giderse. Hmm. Daha güzel durdu sanki arkadaşlar. Bunu yapacağım. Siz de deneyin hangisi hoşunuza giderse. Şimdi buradan tekrar gözün yan tarafına geliyorum. İpleri çok fazla çekmeyin arkadaşlar. Bu işlemeniz de tamamen kadife içine girebilir. Biraz nazik davranacağız. Şimdi bir ilmek boşluğu bıraktık. Bir yana geçiyoruz ve tekrar aynı yere geliyoruz arkadaşlar. Ve bir üste batacağız. Bir üste çıkıyoruz. Bu hizadaki hemen bir yandaki ilmek boşluğuna batıyorum. Bunu, bu ipimizi yine ilk battığımız yere gidiyoruz. Şu, evet, uzun olan.
Evet arkadaşlar. Neden biraz daha yukarıda durdu gibi oldu ama bakalım. Evet, böyle tatlış bir işlem oldu. Bu da kız hali olsun. Birazcık farklı olsun arkadaşlar. Bir de şu an aklıma geldi. Madem kız yaptık. Şu alta bir pembe kadife ile bir pembe yanak yapalım. Çünkü siyah ip siyah ip böyle bir çok siyah oldu sanki bu alan. Gözler siyah, işlemeler siyah. Hemen bir pembe ip getiriyorum. İşlemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtamıza pembe bir yanak yapacağız. Böyle kadife ip aldım. Bu iri gözlü plastik iğnemize taktık. Geriden geleceğiz yine arkadaşlar. Düğüm atmıyorum ipime. Şimdi şöyle gözün altındaki ilk sıraya, şuraya arkadaşlar. Hemen burada bir ilmek boşluğu var. İlerisine değil, gözün hemen altındakine batıyoruz. Böyle bir ip bırakıyoruz burada. Çıkan elyafları da mutlaka temizleyin. Şöyle bir sıralık yapsak çok minik. Şöyle iki sıra arkadaşlar, bir ilmek boşluğu bıraktım. Diğerine batıyorum. Aynı şekilde karşı tarafa geçiyorum. Şu uzun, evet, çekmemiz gereken ipi biraz çekelim. Evet arkadaşlar, bu pembelik yeterli. Bakalım daha küçük yaparsak nasıl oluyor, ona da bir bakalım arkadaşlar. Böyle de çok tatlı oldu aslında. Daha küçük yapsak olur sanki arkadaşlar, ne dersiniz? Şu an canlı yayın olsaydı fikrinizi almış olurdum. Ee, tek yapacağım galiba arkadaşlar. Tek sık iğnelik yapalım. Bunu karşıya götüreyim ben. Sökmeyeyim hiç. İpimizi ilk geldiğimiz yere götürdük. Şimdi buradakini sökeceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok çekince ipimiz tamamen girdi. Buradan ipimi biraz çekeyim. Evet, aşırı tatlı bir yumurta oldu bu.
İsterseniz böyle bir fiyonk toka da yapabilirsiniz arkadaşlar. Fikir vermek için. Şu an aklıma öyle bir fikir geldi. Bunu da tek sık iğnelik yapacağız. Ortaya battık. Bir yandaki sık iğneme batıyorum. Evet, aşırı tatlı oldu ya. Eti puf gibi. Şimdi artık ipimizi bağlayabiliriz. Aslında bir ara canlı yayın mı yapsak? Hiç yapmadım arkadaşlar. Nasıl olur? Katılım sağlanır mı onu da bilmiyorum. Aslında bir anket düzenleyip arkasına birkaç gün sonrasına, yani seçtiğimiz günü bir deneme yapabiliriz beraber. Ufak bir oyuncak örüp hem sohbet edip soruları cevaplandırabiliriz. Hem tanışmış oluruz. Öyle bir şey olabilir aslında. Şimdi yine ipimizi biraz çektiğimiz için içine girdi. Mutlaka bu şekilde düzeltin arkadaşlar. Kadife ipi de bu şekilde iplerimiz içine girebiliyor. Göz çevrelerini de düzenleyin mutlaka. Bu iğneyle ittirin arkadaşlar. Evet. Bir tatlış oyuncağımızı da tamamlamış olduk. Diğerini de getireyim. Bu benim ilk ördüğüm arkadaşlar. Videoda da bunu ördük beraber. Daha şu çiçeğimi çekeyim. Bu aralar bayağı çiçek aldım arkadaşlar. Bahar gelince. Ay çok sevimli oldu arkadaşlar. Umarım örürsünüz. Ördüklerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Ee, Instagram adresimi açıklama kısmına da bırakıyorum. Mutlaka oradan bana dönüş yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Örmeseniz bile tanışmış oluruz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlara yazın. Videom hakkındaki görüşlerinizi de yazın. Hepsini okuyorum arkadaşlar. Geri dönüş yapıyorum. Ee, çok da mutlu oluyorum. Ee, zorlandığınız noktalarda video, küçük videolar çekerek Instagram üzerinden benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım. Böyle iki tane tatlış yumurtam, sahanda yumurtam oldu.
Yumuşacık, dekoratif olarak da kullanabilirsiniz. Çocukların mutfak oyuncaklarının içinde normal amigurumi ipiyle örebilirsiniz arkadaşlar. Boyutu oldukça küçük olacaktır. Anahtarlık boyutu gibi. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü bu yeni ördüğüm ip bayağı kalın bir ip. Beyaz kısmı özellikle. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de örmemi istediğiniz oyuncaklar varsa yorum kısmına ekleyin. Ara ara onların tarifini yapıyorum aslında ama bu isteyen arkadaşlarım gördü mü görmedi mi ondan da emin değilim. Sadece geçen sefer bir penguen anahtarlık yapmıştım. Bir arkadaşım istemişti yorumlarda, onu paylaştım. Ara ara o tarifleri çıkartıp sizinle örmeye de çalışacağım. İsteyen arkadaşlarımı da etiketleyip paylaşacağım. Bunu isteyen arkadaşımın tarifini yapıyorum şimdi diye. Öyle yani olduğu kadar böyle etkileşimde olursak çok sevinirim. Videomu izlediğiniz için, videomu beğendiğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Keyifli örürsünüz umarım. Video sonunda sizden gelenler bölümü yapıyorum cumartesi günleri. Eğer bu hafta geldiyse mutlaka yer vereceğim. Buraya da göz atmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.